Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Valorant oynuyoruz. Ve Reyna aldım. Gördüğünüz gibi neyse. Arkadaşlar bu arada Sky az önce hello dedi yani.
Rakibimiz bunlar mı? İşimiz çok sürmez.
Hadi hadi hadi.
Ya Sky Türksün işte ya. Sky az önce hello diyor. He, bizi yemeye çalışıyor. Allah Allah. Çok da inandık. Oo. Goat. Oo bak Messi var burada. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazmayı unutmayın. Bence Messi yani. Tabi Ronaldo'ya da saygımız vardı ama ben Messi'ciyim.
Gözlerini kapatalım.
Benim boşu boşuna attığım o flash.
Şahin uçtu.
Ben kaçar.
Adamlar midden oynuyor.
Hadi hadi hadi.
Bir akıllı da gelip demiyor ki adamlar buradaysa.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ben neyim ya?
Geçmiş olsun. Ultim hazır.
Ultimi de açtım.
Reyna, sen bir tarafa al, ben de ötekini.
Ben neyim be?
5 saniyede iptal.
Arkadaşlar buna bir like gelir mi?
Dolduruyorum.
Vallahi hiç yapamayacağım şeyleri yaptım ben.
Dolduruyorum.
Yani.
Dolduruyorum.
Ha bir de Brees'in ne kadar büyük midi varmış ya. Baksana şunun hepsi.
Yolu aydınlat Phoenix.
Ultiyi şimdiden açacak değilim.
Ne görecekler ki? Yok bir şey. Üç can.
Bela bela bela.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Ben kaçar.
Buradan mermi geçiriyordu en son.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar çok iyiyim ama yani
Hızlı hızlı. Çok yavaşsın. Hızlı hızlı.
güzel oynadım arkadaşlar yani. Ne yapayım ben?
Spike A'da.
Bak 6 killiyiz, mükemmeliz.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Vallahi ben de acayip havamdayım ya.
Silah var.
Ha geleyim mi? Tamam. Tamam. Nerede? 56 56 kim?
56 56 kim? Ha, 56 56 kimdi? Phoenix mi? At işte, at
Dolduruyorum.
Süre harekete geçiyor.
isteği. Ha, bende 1200 VP yok.
Titriyecekler.
Sıradaki gelsin.
Kör ahmaklar.
Aa, adam oradan gelmiş. Phoenix, bende VP yok. Olmaz öyle.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Alın size.
Lan. Hadi lan.
Ayakta kalan son oyun.
Kendin kaşındın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şansımız.
Arkadaşlar nasıl oynuyorum? Lütfen yorumlara yazın. Baksanıza yani 3 maçtan 8 kill. İlk maçtan 3 kill. İkinci maçtan yine 3 kill. Ha yok.
Hadi hadi hadi.
Lan S gerçekten vereceğim. Vereceğim mi?
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Vereceğim mi Phoenix harbi? Kazanırsam. Hiç inanmıyorum ama neyse.
Dikkat.
Şansımızı deneriz.
Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatalım.
Aa, o kör olmadı.
Yerdesin. Hadi hadi hadi.
Bende VP yok. Ben veremem. İstesem de veremem.
Spike B'de düştü.
Olmaz işte. Satın da alamam.
Av başladı.
Allah Allah, anlamıyor mu?
Yakar!
Bir düşman kaldı.
Aa,
Yakar!
sen onu neden alamadın?
Kusura bak. Bu dünya dolu.
Hop yukarı.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Aa, kolay ya bunlar.
Caymak üzereler.
Kolay lokmalar.
Hissediyorum.
Bak gelirim ama kaybedersem ben veremem. Anlamıyorsun. Tamam lan, hadi bak. 1200 VP çıkarabilecek miyiz acaba? Bak eğlencesine diyor. Tamam yazalım bari.
Her şeyi alın.
Bu nasıl isim lan?
İyi oynadığımı görünce VS'ye çağırdı. Bunu neden yaptım yani?
Spike A'da düştü.
Ortada düşman görüldü. İyi deneme. Biri düştü. Bu üç.
Lan saldım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bela. La bela atacaksın diye saldım ben. Ben tek, siz ikiniz olur mu? Lan.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin.
Lazzik mi? Ha?
Belki biraz sevinirler.
Ben kaçar.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok valla. Yok yani ne diyeyim. Ama sonra dayı geldi. <laughs>
Ölmemeye çalışın.
Tamam demek yok. Oo, adamların hepsi tüpe dizilmiş.
Şahin uçtu.
Neon yukarıyı tara. La orası mermi geçiriyordu yani. Oha yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen beni nasıl alacaksın merak ediyorum. Birazdan üstüne bıçak yiyeceksin gibi hissediyorum da. Bıçak yemedi ama. Kanka. <laughs>
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
Şifa lazımsa haber verin.
Korktu mu lan? Ben niye 1v1 atıyorum ya? Allah Allah. Önce VS çağırdı, sonra kendisi gitti. Allah Allah.
Acımak yok.
Olur mu ya böyle?
Burası.
Şahin uçtu.
Hızlı hızlı.
Kör oldu.
Elemanlar ağda. Hop yukarı.
Şahin uçtu.
Ne görecekler ki?
Av
Böcek.
Arkadaşlar ben nasılım ama?
Ultim hazır.
Hoppa.
Spike'ı yerleştir.
Burası.
Titriyecekler.
Phoenix gel.
Ya nasıl alamadım ben onu ya? Ya. 80 euro.
Bir düşman kaldı.
Boyut gezgini düştü.
Ben onu 80 vurmasaydım alamazdın Sky.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, can yazmış.
B git kur. B kur B.
Hadi git kur da bir şeyler yap. O Ghost'u almasaydın da olurdu biliyor musun? Sendeki o vandal yeter.
Son 30 saniye.
YouTube Can Baba. Oo tamam. Can'da hesap kurmuş, tamam.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Tamam. <clears throat> Hadi alırsın. İçimden alamayacak gibi geliyor ama alırsın.
Ulti bas.
Hayır. Sen VS'de net kaybedersin.
Tek tabanca.
Bana da öyle geliyor. Öyle geldi. Bana da öyle.
Unutmayın, mermiler acıtır.
Go atıyorum. Yoru sende vandal var mıydı? Desen. Vardı değil mi? Vardı.
Silah lazım.
Oo, Kaos kendisinin nişanga. Hileli Cross. Ben bunun rengini değiştirdim.
Yem çıktı.
Cam göbeği.
Gidiyorum. Sıradaki gelsin.
Gözlerini
Kör oldu. Hay ben atacağım körün. Yukarıya denk geliyor baksanıza. Ya da bakmayın, çok kötü. Baby shark tutar. Burada adam var mıdır? Yok mudur? Yok mudur? Yoktur.
Spike'ımız düştü.
Ha, düşmanlar neden A'da kanka?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ben sizi bitirmeyin la.
En son.
Ben alacaktım.
Saldıranlar kazandı.
MVP'liğimi çaldı Yoru. Yoru MVP'liğimi çaldı.
Ne görecekler?
Yoru. Yoru MVP'liğimi çaldı. Ulan Yoru. Ama ben MVP olacaktım. Ah be. Ya arkadaşlar tamam hadi çok güzel bir maçtı. Ben çok sevdim yani. Reyna ile çok güzel işler başardık. Main'liğimi de ortaya koymuş oldum. Ama yani MVP'liğimi çaldı adam ya. Ben ne güzel video başı yazacaktım ki MVP'lik diye. Neyse belki MVP'izdir ya. Ama onun 3 asist, benim 2 asist var. Bir bakalım.
Ya MVP'liğimi çaldı ya. Bak ben o yüzden 2000 Kingdom kredisi olamadım. KK olamadım. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan videoları da izlemediyseniz onları da izlemeyi unutmayın diyorum ve görüşmek üzere. Bay bay.